Merhaba, merhaba canım dinleyici. Alarmlar çalıyor, hafta başlıyor. Ben Gökçe Ilgaz. Kim Korkar Hain Pazartesi'den podcast yayınına hoş geldiniz. Bu hafta sözlerini Sezen Aksu ve Pakize Barıştan'ın yazdığı bir Sertab Erener şarkısından yola çıkıyoruz. Orada diyor yani, ben bu yüzden, incelikler yüzünden belki daha çok üzüldüm. Acaba incelikler bizi kırıp üzebilir mi? Peki biz birilerini inceliklerimizle incitiyor olabilir miyiz? Ve acaba bu hafta daha az insanın incindiği bir dünya mümkün mü? Bu soruya cevap arıyoruz. Hazırsanız hemen şimdi başlıyoruz. Size bir önceki bölümde hani bir söz verdim. Kendimi açık edeceğim dedim. Gerçek Gökçe'yi ele vereceğim dedim. Şimdi o yüzden 20'li yaşlarımdan bir anıyla başlamak istiyorum podcast'te. Kalbimi kıran bir anıyla aslına bakarsanız. O zamanlar görüştüğüm biri vardı. Yani romantik anlamda görüştüğüm birisi. Bir iki buluştuk. Böyle iyi anlaşıyoruz gibi. Yanında iyi hissediyorum. Ve samimi olayım, böyle görüşmeye de devam edeceğimize dair oldukça güçlü bir hisse sahiptim dostlar. Benden biraz büyüktü birkaç yaş. İş hayatına atılmıştı. Aile şirketleri vardı bir tane, orada çalışıyordu. İşte üçüncü buluşmaydı. Hani hadi olsun olsun dördüncü buluşma sonrası telefonda konuştuk. Dedi ki işler bozuk, evde durumlar biraz karışık, benim de canım sıkkın. Ne olur beni bu akşam elleme, böyle duvara bakarak durasım var dedi. Şimdi ne dersin ki böyle bir durumda? Ya dedim elbette, ya bir ihtiyacın olursa buradayım vesaire. Hani yapıcı bir konuşma yapmaya çalıştım kendi becerebildiğim kadar işte o yaşlarda. Kapattık telefonu. Hatta hemen 2 gün sonrasında da hani aradım. İyi misin, bir ihtiyacın var mı, keyfin nasıl vesaire diye uğraşıyorum dedi. Ben de bir daha ellemek istemedim yani böyle zırt pırt aramak. Ondan da bir çağrı gelmedi ve biz böyle haftalar içinde tamamen kopmuş olduk. Ama şöyle bir şey oluyor. İnsan bu tarz belirsizlik durumlarında saçma sapan bir ruh haline giriyor. Yani beklemeye devam ediyor açıkçası. İşler yoluna girince arar belki fikri insanı bir beklenti halinde bırakıyor. Fakat dostlar daha 2 ay geçmemişti ki bir başkasıyla bir ilişkiye başladığını, yani başlamayı bırakın, hatta bu maddi sıkıntılarını artık yerseniz bu maddi sıkıntılar, iş bozuklukları filan, bunu aşıp o kişiyle yurt dışı tatiline çıktığını filan gördüm.
Ya o gün benim kalbim paramparça oldu. Neden? Ya çünkü ben mesajı olduğu gibi kabul etmiştim. Yani o kişinin mesajına inanmıştım. Benimle görüşmek istemediğini değil de aslında çok görüşmek isteyip işleri bozuk olduğu, morali bozuk olduğu için görüşmediğine ben tüm kalbimle, tüm samimiyetimle inanmıştım. Şimdi işte bu örnekteki gibi sözüm ona biri üzülmesin, kırılmasın diye böyle imalı, bahanelerle dolu, alt metinli, yüreksiz ifadeler kullanmak temelde karşı tarafı arafta bırakıyor. Bu arafta kalış kişinin beklentilerinin sürmesine, umudunun devam etmesine yol açıyor. İncitmeyeyim derken gerçeklerle yüzleşmesini geciktirerek o kişinin de, ya şöyle söyleyeyim, siz bir şeyleri onlardan saklıyorsunuz. Ya böyle söylersem kabalık olur, kalbi kırılır. Ya işte böyle yumuşatmaya çalıştım falan gibi bahanelere sığınıyoruz ama biz bu gerçeği ifade etmedikçe o kişiye farkında olarak ya da farkında olmadan daha fazla zarar vermiş oluyoruz. Ya hoş tabii şimdi <laughs> hani bugün yaşasam bunu en fazla 2 saatlik bir kalp kırıklığı yaşardım muhtemelen. Zira canım dinleyici manipülasyon ve sahte nezaketi var ya, böyle bak 100 metreden tanıyorum. İnsan hayat deneyimi kazandıkça kurşun geçirmez oluyor galiba. Hani daha önemlisi kendini tanıyor. Ne istediğini, ne istemediğini, bir manipülatörü duygusunu açık ifade etme sorumluluğunu bile almaktan aciz birini. Böyle bahanelere sığınan insanları hayatında istemediğini çok iyi biliyor. Ya ayrıca bir de belli bir yaşa geldiğinde böyle hadi bekleme yapma derler ya, bekleme yapmamayı da öğreniyorsun. Hayata devam ediyorsun ve böylelikle durumları daha sakin bir zihinle değerlendirmek de tabii daha kolay oluyor. Ama yine de itiraf edelim. Hiçbirimiz sahte nezaketi ve alt metinleri olan bu yüreksiz iletişimleri yaşamak, arafta bırakılmak istemeyiz. Şimdi bu tatlış magazin hatıramı <laughs> bir kenara bırakıp böyle iş hayatında peki durum nasıl? Bir de ona bakalım isterseniz. İş dünyasında da aslında aynı şey geçerli. Yani böyle stratejilerle, imalı laf sokmalarla dolu bir ortamdan iyi bir verim elde edilebilir mi? Hiç sanmıyorum. Ya anlıyorum tabii. Şimdi <laughs> bazı insanlar hakikaten çok dizi izliyor. Tamam, böyle komplolar, entrikalar falan, birbirinin ayağını kaydırmalar. Hani içinde yaşamıyorsan çok eğlenceli. Ama gerçek hayatta şimdi şöyle bir realite var. Şirketler bir iş sonucu yaratmak zorunda. Yani üretilmesi gereken bir kar var, yükseltilmesi gereken pazar payı var vesaire gibi bir takım reel gündemler var bu şirketlerde.
Bu işte sahte nezaket gösterileri, imalarla dolu iletişimler, üstü kapalı laflar vesaire insanların verimini düşürüp güvenini sarsmaktan başka hiçbir işe yaramıyor. Kurumsal hayatta da aynı şey, yani romantik hayattan aslında çok da farklı değil. İş yerinde sahte nezaket gösteren yöneticiler de temelde karşı tarafın ruh sağlığını ve güvenini zedelemiş oluyorlar. Eğer bir yönetici bir çalışan hakkında memnuniyetsizlik duyuyor ama bunu böyle ima ederek, ya işte artık bunu da yaptık, bunu da söyledik, anlamıyor falan gibi daha sisli alanlarda onu bırakarak davranışlar sergilediğinde çalışanının geleceğini de belirsizliğe hapsetmiş oluyor. İşte birini incitmemek adına onun hayati kararlarını geciktirerek daha büyük bir kırılmaya sebep olabiliyoruz bazen. Sahte nezaket ifadesi kullandım birkaç kez. Buna da bir netlik getirmek istiyorum. Bu esasında deminden beri tarif etmeye çalıştığım duruma benim koyduğum bir isim. Yani eğer bir kişi içtenlikle düşündüğünü olduğu gibi değil de böyle durumu sisli bırakacak, belirsiz bırakacak biçimde böyle hani idare etmeye çalışıyorsa, ortaya oynuyorsa ve bunu da kendi çıkarları doğrultusunda yapıyorsa ne olabilir? İşte romantik anlamda birini yedekte tutmak için olabilir. Yeni bir personel bulana kadar diğerini çalıştırmaya devam edebilmek için olabilir. Bazen hani tırnak içinde söylüyorum, kötü adam kötü kadın olmayı, hani karar verici olmayı ve bunun sonuçlarını göze alamadığı için olabilir. Bazen sırf sosyal statülerini korumak adına vesaire. İşte bu tip durumlarda sahte nezaketten söz ediyoruz. Yani tüm samimiyetiyle nazik olmaya çalışma çabasından ziyade nezaketin paketinin içerisine hapsedilmiş bir realitenin varlığından bahsediyoruz. Şimdi bir yönetici düşünün, ekibindeki birine memnuniyetsizliğini net olarak ifade etmiyor. Ne oluyor bu defa? Karşı taraf bir iş kaygısı taşımadan yoluna devam ediyor ama aslında onun hakkını biz gasp etmiş oluyoruz. Çünkü o güle oynaya işe gidiyor ama belki de çoktan işten çıkarılmak üzere, haberi yok gibi. Yani sizin anlayacağınız işte de aşkta da aynı, pek de bir fark yok. Çünkü bu durumun ortak bir adı var. Duygusal manipülasyon. Psikolojide buna duygusal manipülasyon deniyor. Daha moda tabiriyle söyleyelim, gaslighting. Evet, gaslighting diye de biliniyor. Yani tabii ki manipülasyonun yöntemlerinden bir tanesi sadece bu. Gaslighting ve duygusal manipülasyon çok daha geniş bir hikaye ama onun bileşenlerinden bir tanesi de bu sahte nezaket meselesi. Bu tarz manipülasyonun zararlarını gösteren çalışmalar var, araştırmalar var. Onlardan da kısacık bahsetmek istiyorum. Mesela Amy Edmondson iş yerinde psikolojik güvende hissetme halini araştırmış ve 1999 yılında da bir çalışma yayınlamış. Çalışanların fikirlerini böyle çok rahat, özgür ifade edebildikleri, hata yapmaktan korkmadıkları, açık iletişimin teşvik edildiği ortamlarda hem öğrenme davranışları hem takım performansları belirgin biçimde artış göstermiş. Bu sahte nezaket dediğimiz duygusal manipülasyonların hakim olduğu ortamlarda ise çalışanların kendilerini ifade etmekten çekindikleri, önlerini göremedikleri, karar almakta zorlandıkları bir ortam oluşuyor ve bu durumda verimliliği oldukça görülür biçimde, anlamlı biçimde düşürmüş sevgili dinleyicim. Leslie Marshall o da romantik yaşamdaki manipülasyonu çalışmış. Yani çok benzer durumun romantik hayatta nasıl ilerlediğine bakmış. O da 94 yılında bir çalışma yayınlıyor ve şunu ortaya koyuyor. Duygusal manipülasyonun partnerler arasında güven kaybına, iletişim kopukluğuna ve orta uzun vadede de ilişkinin sona ermesine yol açtığını gösteriyor. Bütün çalışmalara baktığınızda aslında bunlara benzeyen birçok çalışma okumaya çalıştım. Orada net kabul edilen özet, ortak özet şu: manipülatif davranışlar kurbanların psikolojik sağlığını olumsuz yönde etkiliyor. Nokta. Yani bu sahte nezaket gösterenler aslında birilerine ciddi anlamda zarar veriyorlar. Şarkıdaki incelikler yüzünden belki daha çok üzüldüm ifadesinin de bu kırılma anlarını çok güzel tarif ettiğini düşünüyorum. Şimdi tabii bu anlattığım mesele şununla karışmasın. Yani harbi olacağım ben, kimseyi arafta bırakmayacağım demek. Patavatsız olacağım, böyle aklıma gelen her şeyi aklıma geldiği an aklıma geldiği gibi hani tabiri caizse gelişine vurarak dank dunk söyleyeceğiz falan anlamına gelmiyor. Yani acı da olsa gerçeği tatlı dille ve zamanında konuşmayı öğrenmek zorundayız. Şimdi iki boyuttan bakalım. Önce eğer bilerek ya da bilmeden siz sahte nezakete sığınıyorsanız, yani başkalarının üzerindeki bu manipülatif sahte nezaketi farkında olarak ya da olmadan siz kullanıyorsanız bu durumu nasıl iyileştirebilirsiniz? Şimdi onu konuşalım önce. Önerilerimden bir tanesi tabii egzersiz yapmanız, yani iletişim dili egzersizi yapmanız. Ne yapabilirsiniz? Hani derler ya, kulağını bana ver. Ya boş ver, sen bu hafta kulağını kendine ver bakalım. Böyle imalı konuştuğunuz, açık iletişimden kaçındığınız anlar var mı? Bunları bir fark edin. Ve akşamları şöyle bir 10-15 dakika ayırın kendinize. Bir soruya da yanıt arayın. Mesela baktınız ama ben buralarda buralarda açık konuşmaktan kaçındım. Peki o zaman ben bugün kendimi nasıl geliştirebilirdim? Karşımdakine arafta bırakmadan ama aynı zamanda sert, kırıcı bir üslupla da değil. Yine nezaketle nasıl daha net ifade edebilirdim? Kendimi, nezaketimi koruyarak ama daha net nasıl ifade edebilirdim? Yani akşam cevabını aradım. Soru bu.
Bu egzersizi 90 gün boyunca sürdürmenizi tavsiye ediyorum. Beyniniz nasıl ifadeler kullanacağını zamanla öğrenebiliyor ve böylelikle yeni bir açık dil alışkanlığı kazanabiliyorsunuz. Tabii bunu yaparken önce belki de kendinizi açık iletişime ikna etmeniz lazımdır. Belki bunun gerekliliğinin farkında değilsinizdir. İşte bunun için her üstü kapalı, bahaneye sığınmış ifade kullandığınızda karşı tarafı incitiyor olabileceğinizi hatırlamanızı çok isterim. Hani malum empati iletişimin temel yapı araçlarından bir tanesi. O yüzden empatide kalabilmek ve o karşı tarafı ne durumda bıraktığınızın, karar almasına ilişkin net bilgileri ondan esirgediğinizin ve böylelikle onun arafta kalmasına ve psikolojik olarak durumdan etkilenmesine neden olduğunuzun farkında olmanız zannediyorum ki bu davranıştan kaçınmanızı sağlayacak önemli bileşenlerden, farkındalıklardan bir tanesi olacaktır. Ve son bir önerim daha var. Eğer açık konuşmaya karar verdiyseniz, hani bu cesareti masaya artık koyacaksanız önerim şu. Ben acaba kişiye ve şahsına yönelik değil de duruma yönelik konuşabilir miyim? Bunun olanaklarını araştırmanızı tavsiye ederim. Yani mesela işte çok dağınıksın falan, sıkıldım ben artık gibi agresif bir çıkış yerine ya salonu daha derli toplu tutabilir misin? Bu beni çok mutlu eder. Desteğine ihtiyacım var bu konuda demek gibi. Yani durumu konuşmak gibi. İşte benim bu romantik hikayemdeki gibi efendim benim işlerim bozuk vesaire diye bahaneler uydurmaktansa, ama kabalaşmak da istemiyorsunuz. Ya ben aradığımı sende bulamadım kardeş, görüşmeyelim demek de ters geliyorsa eğer, hani şöyle bir şey mesela kullanılabilir. Benimle görüştüğün için, paylaşımlarımız için, bana ayırdığın zaman için çok teşekkür ederim. Benim için kıymetlisin. Bu yüzden duygularımı sana açıkça ifade etmem gerektiğini, bunu hak ettiğini düşünüyorum. Ben duygusal olarak kendimi bu ilişkinin içinde tam açamadım ya da işte ben bu ilişkiye tam adapte olamıyorum. Ben kendimi bu ilişkiye çok da ait hissedemedim. Ne bileyim tam da uyumlu hissedemedim gibi. Bu yüzden de daha ileriye gitmenin doğru olmayacağını düşünüyorum. Belki sen de duygusal yatırım yapmak istemeyebilirsin. Bunu bilirsen bunun da senin hakkın olduğunu düşündüm gibi bir dil mesela kullanabilirsiniz. İşte kendi üslubunuza göre alın, istediğiniz gibi uyarlayın. Ana fikir önemli. Buradaki temel fark şu. Ya ben ilişki istemiyorum deyip 3 gün sonra birini bulmak yerine seninle ilişkiyi istemiyorum deme cesaretini gösterebilmek. Yani bu yürekliliği ortaya koyabilmek. Çünkü o zaman 3 gün sonra başka biriyle olmanız onu şaşırtmayacak, şoke etmeyecek. Onu böyle ortada arafta bırakıp aa ben beni arayacağını zannediyordum durumuna sokmayacak. Peki madalyonun öbür yüzü, siz sürekli sahte nezakete maruz kalıyorsanız ne yapabilirsiniz? Şimdi bir de buna bakalım hızlıca.
Bir koçluk müşterim vardı. Hani adını değiştireyim. Mesela Hande olsun. İş yerinde bu sahte nezakete maruz kalıyordu sürekli. Şimdi bir terfi bekliyor. O terfi gelmiyor. Fakat işin kötü yanı o terfiye uygun pozisyonlar açılıyor esasında ama başkalarını yerleştiriyorlar vesaire. Hande ile önce KPI'lerine baktık. Yani şirketin ondan beklediği kritik iş sonuçlarına baktık. Orada hiçbir problem yok. Yani hacim olarak da ciro olarak da satış hedefleri tutmuş. Hatta %3 gelişme vermiş. Bağımsız bir firmanın yaptığı müşteri memnuniyeti denetiminden böyle %97 gibi çok yüksek iddialı iyi bir skorla çıkmış vesaire. Yöneticisinden sık sık şöyle bir geri bildirim alıyor. Son derece iyisin ama şimdilik hazır olmadığını düşünüyorum. Yani o kadar yuvarlak ki laf. Çok iyisin ama hazır olmadığını düşünüyorum. Belirsiz yani. Şimdi böyle belirsiz bir durumda ortada sisli bir halde arafta bırakılıyorsanız ne yapabilirsiniz? Netlik isteyeceksiniz dostlar. Yani evet, size karşı net olunmasını isteyeceksiniz. Mesela Hande ne yaptı? Bir dahaki görüşmede yöneticisi ona işte hazır değilsin bence falan dediğinde bana şimdilik hazır olmadığımı söylüyorsunuz. Fakat ben kendimi hazırlamak istiyorum. Gerçekten hazır olduğumu size nasıl gösterebilirim? Benden beklentiniz net olarak nedir diye sordu. Şimdi o kadar net bir soru ki artık etraftan dolanmak mümkün değil. Aldığı cevap, ya inanamadım ben. <laughs> Demiş ki beyefendi, Hande'cim dürüst olmak gerekirse ben senin bir üst pozisyona hazır olduğunu, burayla başa çıkabileceğini düşünüyorum temelde. Fakat biliyorsun firma çok büyük, çok kalabalık ve ortalama 3 yılda bir geliyor terfiler ve terfi bekleyen bir sürü kıdemli arkadaş var şu an takımda. Bu yüzden seni yukarı alamayız, isyan çıkar. Haydi buyurun bakalım, şimdi konu bambaşkaymış esasında. Ne olacak şimdi? Şimdi o zaman ikinci adıma geçeceğiz. Yani biz netleştik, artık gerçeği biliyoruz. Peki ne yapacağız? Şimdi ilk iş gerçeği anladıktan sonra gerçekle aramıza duygusal bir mesafe koyabilmek. Bakın burası çok mühim. Yani sağlıklı düşünebilmek için o duygusal durumdan çıkabiliyor olmak lazım. Eğer bu durum sizin değil de başkasının başına gelmiş olsaydı ne fark ederdiniz, ne görürdünüz, ne hissederdiniz, ona ne derdiniz? Bunlar üzerine düşüneceğiz. Sanki böyle bir sinema perdesine olayı yansıtmışsınız gibi kendi başınıza gelen olayı dışarıdan bir izlemeye çalışmak, o duygusal yükten çıkıp konuya dışarıdan bakabilmenizi, daha sakin bir perspektiften bakabilmenizi sağlar. Dissociated pozisyon diyorlar buna. Böyle bir dışarıdan izleyebilmek. Bu duygusal mesafeyi koyduktan sonra üçüncü adıma geçebiliriz. O da eylem tabii ki. Yani okey, bütün bunlar yaşandı, oldu. Biz şimdi ne yapıyoruz? Bakın buna karar verebilmek çok önemli. Duygusal manipülasyondan çıkmak ya da iş yerindeki gerçek durumu anlamak ya da o romantik hikayede işinizin istediği gibi, durumun istediğiniz gibi gitmediğini fark etmek vesaire Bu tip şeyler bizi bir karar vermeye mecbur bırakıyor dostum. Sorumluluğu ele almak zorundayız. Yani drama yaparak maalesef çıkılmıyor buralardan. Hande ne yaptı? Şöyle bir şey yaptı. Bir CV hazırladı. Yükselme potansiyeli daha yüksek olan bazı firmalara başvurular yapmaya başladı. Amacı neydi? Gerçek piyasa değerini ölçmek. Yani ben zannettiğim gibi hani herkes beni havada kapacak mı? Yoksa acaba gelişime açık alanlarım var mı? Bana nasıl bakıyor dışarıdaki şirketler? Böyle kendisini bir boy aynasında görmek için. Birkaç mülakata da çağrıldı. Kabul edilmediği mülakatlar da oldu. Oradan bazı gelişim alanları keşfetti ve kendini o yönde geliştirdi. Bir, bir buçuk yıl kadar sonra da işini değiştirdi. Orayı bırakıp ya onları mı bekleyeceğim dedi. Yani bütün o personel stoğunun terfi etmesini beklemek vesaire. Dolayısıyla kendisi bir karar aldı, sorumluluk aldı, risk aldı, işini değiştirdi. Şu anda da gayet mutlu mesut istediği pozisyonda devam ediyor hayatına. Şunu unutmayalım. Sahte nezaketin arkasındaki gerçekle yüzleşmediğimiz sürece bu yoğun siste araba kullanmaya çalışır gibi bir tedirginlikle yaşıyoruz hayatı. Camımız tertemizken, görüşümüz apaçıkken trafikteki riskleri de çok net görebildiğimiz için daha sağlıklı bir sürüş deneyimi yaşamak mümkün oluyor. Çünkü riskleri gördüğümüz için ona göre bir davranış, ona göre bir reaksiyon geliştirebiliyoruz. Yani kırmızı ışık hep var esasında. Siste de var, açık bir havada da var. Ama biz açık havada kırmızı ışık görünce ya ne güzel siste görünmüyordu, nereden çıktı bu kırmızı ışık, şimdi bekleyecek miyiz diye düşünmeyiz, öyle değil mi? Yani sisi tercih etmeyiz herhalde. İşte aynı şekilde hayatın da böyle kırmızı ışıkları, yoğun trafikleri, asabi sürücüleri vesaire var. Ama onları görmemek, onların var olduğu gerçeğini değiştirmiyor dostlar. Tam aksine bizim aldığımız kararların sağlığını etkiliyor. Bu yüzden bunlarla yüzleşmekte çok büyük faydalar var. Dostum bak, hayat senin. İnan bana, sahici olmayı, sahici ilişkileri hak ediyorsun. İçinde kaldığın sislerden çıkmak ya da insanları içinde bıraktığın sisleri dağıtmak tamamen senin elinde. Cam gibi pırıl pırıl bir gerçeklik canını yakar diye korkma. Çünkü hayat bir bütün ve içinden geçtiğin tüm hakikat seni daha güçlü, daha sahici ve daha fazla sen yapmaya devam edecek. Pırıltılı, sahici bir yaşama adım attın. Harika bir hafta diliyorum sana canım dinleyicim. Aşkla, neşeyle, umutla gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.